Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynuyoruz. Eğlence oynayacağız arkadaşlar. Maçımıza girince geliyor arkadaşlar. Bugün hızlı bir giriş yapmak istedim nedense. Maçımıza girince geleyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar maçımıza geldik. Biyim. Paraşüt görevi banamış.
I won my last match. Let's fight together. Let's fight together.
Biz. Çok iyi. Paraşütü bizimmiş. Şarkı seviyoruz arkadaşlar. Bir şey fiyatı eşitmişti. Biz çok iyi.
Hadi biz misiniz? Yok.
Biz arkadaşlar çok iyiyiz. Bir olmaktan daha güzel bir şey yok. Hadi hadi hadi. Tamam. Şimdi herkesin sesini kapatayım. Tamam. Of güzelmiş la, bunu seç. İki, dört, bir takip ediyorum. Arkadaşlar F'ye F'ye P'ye geldik. Umarım güzel bir yerdir. Şuraya girmek istiyorum. Tamam. Şimdi oyuna başladık arkadaşlar. Oyuna geldik. İki tane hem de yok. Oğlum. Heh. Tamam arkadaşlar. Dürbünümüz var. İyi. R T X. Dürbünümüz artık daha iyi bir tane var. R T X U M P altmış. Tamam. Tek bir sıkıntımız var arkadaşlar. O da U M P'ye mermi. Öyle gideyim. Sky iki. Hatta Sky iki. Çok ska bu ara hiç Sky koyanmıyor. Ya sıkmayın.
Ha. Oğlum. Ne sıkıyorsunuz? Adam yok. Duyun. Sonra. Şurada. Yatma. Tamam. Tamam. Neyse. Şimdi arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Üçüncü şahısta mı oynasak? Arkadaşlar üçüncü şahıstaki şeye baksanıza. Gel gel. Oğlum. Orada da adam var. Ya ben hiçbirinize bakamam ya. Şimdi arkadaşlar R T X'i A K M'ye takacağım dedim. Tamam. Ama bizim lootlanmamız lazım arkadaşlar. Niye? Çünkü çok çok az arkadaşlar şeyim var. Adam var.
Arkadaşlar çok az ee, neydi o? Mermimiz var arkadaşlar. Takım arkadaşım O S üç dört A C kırk yedi yüz yirmi yedi metre. Ay, eminiz. Tamam az arkadaşlar. Gidin. Adam. Anaydı. Ha gördüm. Ha öyle. Hakeme çok ay açık. Gel gel. Hepsi var. Arkadaşlar dört de burada. Arabayla geliyor. Ha bende yok o. Araba var. Ayakta var. Mermim bitti. Arkadaşlar buydu.
Arkadaşlar geldim. Hemen. Şöyle de biz içeride miyiz ki? İçerideymişiz. Üstüne içeride ben. La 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 la. Gel ya. La la la. Ya yürüyemiyorum. Arkadaşlar. Benim mermim mermi. Arama. Arkadaşlar. Yedi tane mermimiz kalmış. Değil. Yirmide sıfır. Diğer lootla. Hadi bir A V M çıksın ya. Şuna bakalım. Malzeme bakalım. otuz. U M P. yüz altı. Çok iyi. dokuz on bir. Tamam arkadaş. Lootlanmamız iyi. Dürbünümüz diyecektim. Ben hiç bomba koyamam. Bomba atsaydım ya. Ben bunu yastığı patlatmış mıyım? Bana yastığı patlatmamış, ölmüş. Bu ne? Nasıl bir fantezi arkadaş? Şöyle gideyim dördün yanına. Lootlanmak istemiyorum. Lootum var arkadaş. Arkadaşlar ben içeride göstereceğim size. Hemen. Şöyle. Heh. Bunu birkaç kere yaptığımızda arkadaşlar şey, ben bunu yaptığımda göstereyim size arkadaşlar. Çok beklemeyin siz. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Böyle videoların şey olmasını, yani gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Cehenimo.